Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir model anlatımı yapacağım sizlere. Çok güzel süveterler, yelekler, bebek örgüleri, atkılar, bereler örülebilir bu modelimle, çok hoş. Bakın şurası ön yüzü, şurası da arka yüzü örgümün sevgili hanımlar. Ben şöyle bir ön hazırlık yaptım. Bu modelimi size anlatacağım. üç buçuk numara şişimle şöyle çok güzel orta kalınlıkta bir pembe ipim var. Ben model anlatımımı yapmama yetecek kadar ilmeklerimi attım. Modelim beş ve katlarından oluşuyor sevgili hanımlar. Ee, birer tane de kenar ilmeği bırakırsanız model anlatımınızı güzel bir şekilde yapmış olursunuz. Ben şöyle hemen kenar ilmeğimi örerek modelimin yapımına geçmek istiyorum. Şöyle bir, iki tane ters ilmek örüyoruz sevgili hanımlar. Pardon, ben önce şöyle bir sıra haroşa örerek modelime zemin hazırlığı için lastik koymadan yapıyorum çünkü size güzel bir şekilde anlatmak isterim sevgili hanımlar. Önce şöyle bir haroşamızı örelim. Ben böyle örüyorum arkadaşlar. Bir sıra bu şekilde. Evet. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Örmeden üç tane, iki tane ters ilmeğim var arada arkadaşlar. Burada üç ilmeğim var. Şu ikinci ilmeği birinci ilmeğimin üstünden atlıyorum. Şöyle tutuyorum. Ama ipimi tabi arkaya atmam lazım. Bu şekilde bir kez doluyorum ve şöyle bir, iki, üç ilmeğimi topluyorum. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkarmış olduk. İki tane ters ilmeği örüyorum. Tekrar ipim arkada. Bakın burada üç ilmeğim var. Şu üç ilmeğimin ortadakini şunun üstünden atlıyorum. İpimi doladım ve sonra üç ilmeği birden örerek üç ilmekten üç ilmek çıkardım.
Ve iki tane ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Burası örgümüzün ilk sırası ve ön yüzü. Şimdi arka yüzündeyiz sevgili seyirciler, sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane düz. İpimi kendime doğru alıyorum. Bir tane tersimi örüyorum ve şurada bir ilmeğimle bir dolamış ilmeğim var. Şu ikisini birden bir, iki, üç ilmek çıkaracak şekilde örüyorum iki ilmeğimi. İpimi attım arkaya. Bir düz, iki düz, ipi aldım kendime doğru. Bir tane ters ilmeğim ve şu iki ilmeğimi dolamış olduğum ilmeğimle normal ilmeğimi bir, bir doladım ve bir daha ördüm. Oradan üç ilmek çıkardım. İpimi attım arkaya. Bir, iki düz, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümün ikinci sırası. Her iki sırada bir kendini tekrarlayan bir model sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters. Şu ilmeğimi bakın bir, iki, üç, şu üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin üstünden kaydırarak bu şekilde doladım ve bir, iki, üç ilmeğimi bir seferde kestim. İpimi kendime doğru alıyorum. bir, iki ters, ipi attım arkaya. Şu üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin üstünden öne doğru kaydırıyorum. Bırakmıyorum ama bir kez doluyorum ve bir, iki, üç ilmeğimi kesiyorum. İki tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane düz ilmeğim, bir tane tersimiz var ve şu bir normal ve bir dolamış olduğumuz iki ilmeğimizi bir, bir doladık ve bir daha ördük. üç ilmek çıkarıyoruz. İki tane düz, ipi aldım kendime. Ters ilmeğimi ters örüyorum ve şu iki ilmeğimi bir, iki, üç ilmek çıkararak örüyorum. İpi attım arkaya.
iki düz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümün arka yüzü. Şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Modelim çok güzel arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters ilmek. İpi attım arkaya. bir, iki, üç. Üçüncü ilmeğimi iki ilmeğin üstünden kaydırarak şöyle tutuyorum. Bir doladım ve bir, iki, üç düz ilmeğimi birden kesiyorum. İpi aldım kendime doğru. bir, iki ters, ipi attım arkaya. Yine bakın bir, iki, üç, şu üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin üstünden kaydırdım. Bir doladım ve iki, üç düz ilmeğimi bir ördüm. İpi attım öne. bir, iki ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bakın modelimiz kendini göstermeye başladı sevgili hanımlar. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yıldızın örgü dünyası nokta com ziyaret adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı da beğeniyorsanız sevgili hanımlar, lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de eğer aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansı bulursunuz. Abone olmak ücretsizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. bir, iki ve üç. Yorumlarınız benim için çok önemli sevgili hanımlar, sevgili takipçilerim. Evet. Bir sıra daha örüp gidip geleceğim. Ondan sonra videomu sonlandırıyorum sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. İpim kendime doğru. Bakın iki tane ters ilmeğim var. İpi attım arkaya. Burada dört tane ilmeğimiz var. Şu üçüncü ilmeği iki ilmeğin üstünden öne doğru kaydırıyorum. Bırakmıyorum. Bir doluyorum ve şu bir, iki, üç düz ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. İpi aldım kendime doğru. İki tane ters ilmeğimi ters örüyorum. İp arkada, yine üçüncü ilmeği aldım. Kaydırdım öne. Bir doladım ve üç ilmeğimin içine girerek üçünü ördüm. İki ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum.
Evet, şöyle arka yüzünü de örelim. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane düz ipi aldım kendime doğru. Bir ters ilmeğimiz var. Onu ters örüyoruz ve şu iki ilmeğimizi bir tersle bir dolamış olduğumuz ilmeğimizi bir bir doladık ve bir daha ördük. üç ilmek çıkardık. İki tane ters ipi aldım kendime doğru. Bir ters ilmeğim ve şu ikisini beraber örerek üç tane ilmek çıkardım. Ve iki düzüm bir kenar ilmeğimle modelimi sonlandırmış oldum sevgili hanımlar. Örgümün arka yüzü ve burası da bakın gördüğünüz gibi ön yüzü çok harika bir model. Yani ördüğünüz zaman herhangi bir lastik koymanıza da gerek kalmıyor. Gördüğünüz gibi modelde herhangi bir e, kıvrılma, bürkülme yok. Gayet de hoş duruyor. Sadece bir sıra haroşa ördükten sonra modelinizi kurabilirsiniz. Evet sevgili hanımlar, benden bugünlük de bu kadar. Umarım örgümü beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Çok güzel bir model. Bir dahaki videomda başka bir modelimle görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın.